Tüp bebek tedavisinin sürecini belirleyen taze veya dondurulmuş embriyo transferinin olup olmamasıdır. İkisinde de farklılık gösterir. Taze embriyo transferi yapıyorsanız yumurta takibi, yumurta toplama ve embriyo transferi aşağı yukarı on ile on beş gün içerisinde tamamlanır. Her iki tedavide de, yani tazede de donmuşta da yumurta takibi ve yumurta toplama işlemi sekiz ile on iki gün arasında tamamlanmaktadır. Fakat dondurulmuş embriyo transferinde embriyo dondurulduğu için transfer bir veya iki ay sonra ötelendiği için de süreç iki üç aya uzayabilmektedir. Peki taze transfer yapmadınız, dondurulmuş embriyo transferi planladınız. Yumurta toplama işleminden sonra süreç ne kadar sürer? Genel olarak toplama yaptıktan sonra bir hafta on gün içerisinde kişinin adet olması beklenir. Bu adette de tedaviye başlanabilir veya bir sonraki adette de rahim duvar hazırlığına başlanabilir.